Teyze.
Arkadaşlar şimdi e, biz saklambaç çekeceğiz. Yanımızda Hira ve Sara var.
Sağ, evet arkadaşlar.
Anla yazan Hira, diğer yazıda Sara.
Evet.
Şimdi ebe Hira biz belirlemiştik. Hira hadi geç yum. Bak buraya yum ama bakma gerçekten.
Bir de biz renk seçeceğiz arkadaşlar.
Buraya.
Ben kahverengi seçiyorum.
altmışa kadar say.
Ben kahverengi seçtim. Renkli saklambaç arkadaşlar burada.
Evet. Bir renk ben de yeşil seçtim.
Emin misin?
Yok kırmızı kırmızı.
Tamam arkadaşlar, saymaya başlıyorum.
Şimdi burada başla. Burada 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 burada.
Boran, Sara, ben burada sayacağım.
Yine burada sayıyorsun.
Tamam.
Öyle oluyor her zaman. Tamam.
Başlıyorum.
Ay gel.
Başla.
Tamam başla. Say.
Sayıyor mu?
O içinden sayıyor. Ben kırmızı yerlere gidebiliyorum arkadaşlar. Sara da kahverengi yerlere gidebiliyor. Ama iç, içe falan giremiyorlar.
Evet.
Giremiyoruz. Ama bak diğer turda renkler yine değişiyor.
Evet arkadaşlar.
Aynı renk olmuyor.
Aynı renk yaparsak hep aynı yere saklanırız. Gizli bir yerimiz olursa eğer hiç bulamayız.
Evet ama söylemiyoruz nerede saklandığımızı. Mesela söylemiyoruz.
Arkadaşlar ben saklandım bile.
Ben çünkü harika bir yer biliyorum. Yine kaç oldu?
Ben daha çok güzel bir yer biliyorum.
Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe.
Yine kaç oldu kaç?
altmış oldu.
Hira arıyor arkadaşlar şimdi.
Yine bekle ya.
Geliyorum.
Gel ama bakma.
Acaba nerede Hira? Çok merak ettim şimdi. Ben göremiyorum şu an Hira'yı.
Ben de göremiyorum.
Acaba Hira nerededir?
Ben kırmızı bir yerdeyim.
Ben de kahverengi bir yerdeyim.
Bu arada Sara senin nerede olduğunu biliyorum ama öylesine.
Ay bekle bekle ya arkadaşlar ya. Bir dakika lütfen. Bir, bir o e, yirmiye kadar sayar mısın? Çünkü düştüm.
Tamam.
Düştüm dedi. Yukarıda bir yerde demek ki. Hii! Ben de düştüm. Allah.
Sen de yukarıda bir yerdesin demek.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe saklanmayan ebe.
Yeniden say, ben de düştüm. Hira ilk ben de düştüm dedim ama ya.
Bana ne yirmiye kadar saydım.
Hira hile yapma.
Ya bana ne saydım Sara?
Ben sen tam yirmi derken ben düşüyordum değil mi Bora?
İnatçılık yapma.
Evet.
Sayılıyor. Sara seni ebeliyorum.
Ben de oynamıyorum o zaman.
Ebe.
Hayır oynamıyorsun. Oynuyorsun. Tamam.
Boran sen hazırlandın mı? Geleyim mi?
Gel tabii ki. Sormayacaksın.
Yeşil misin, kırmızı mısın?
Kırmızıyım. Ya abi ya bu ne? Ama bu sefer saymana gerek yok. Düştüm ya. Ne yapacağım ben şimdi? Bir yerlere koşmam lazım aynı yere. Yoksa kaybederim.
Şu an saklandığım yere gidemem. Sara. Hira bir daha ebe olacak, tamam mı?
Neden?
Hira çünkü düştüm diyor. yirmi derken düştüm diyor. Kırmızı bir yerde yok ki gideceğim. Beni de bulamıyorsun, ben koşuyorum her yerlerde. Aa biliyorum kırmızı bir yer. Bu kırmızı. Hayır, siyah. Ya burada beni bulsam bile sen ebesin.
Biliyorum.
Ama başka bir renk olacak.
Hatta bulmama bile gerek yok.
İyi tamam, hadi bakalım. Aynı yere gelin gençler.
Tamam, ben geldim.
Sen geldin mi Sara?
Tipimi değiştirdim. Nasıl olmuş?
Güzel. Sara. Hadi gel.
Sara geldi.
Tamam.
Hayır gelmedi. O başka bir...
Geldi ya.
O yine o başka kişi.
Çok güzel ama.
Ay neredeyim? Karıştı bir yer.
Arkadaşlar ben bebek mi olsam ya?
Boran bebek olacak.
Ben bebek özelliğine döndüm.
Arkadaşlar küçük. Arkadaşlar bence Boran küçük olmasın. Çünkü küçük olursa onu ben bulamam.
Geliyorum. Neredesiniz?
Bana ne dönüşmek var? Ortadayız, hani Hira saymıştı ya, o yerdeyiz.
Geliyorum.
Ben buradayım. Ben bebekim. Oturuyorum şu anda. Gerçekten bebek oldum.
Geliyorum, geldim.
Bak bana baksana. Neredesin? Tamam. Bak bak bana bak. Minnacık oldum. Hadi Hira say. Bir de hayır bekle, renkleri söylemedik, sayma. Bir dakikalığına. Benim rengim turuncu.
Turuncu. Ben biliyorum nereye saklanacağını buldum.
Yok sarı sarı sarı. Sarı. Ya sarı sarı pardon. Sarı sarı.
Ben de sarı diyorum.
Hayır başka bir renkte ya.
Ya bir şey olmaz.
Hayır olmaz. Olmaz, ben saymam.
Ya bir şey olmaz. Ben aynı yere saklanmayacağım. Senin nereye saklanacağını biliyorum ben. Ama oraya saklanmayacağım.
Tamam. Hira tamam say.
Ama biraz hızlı, çok say. Çünkü ben biraz uzaklara saklanıyorum.
Tamam. altmışa kadar saysın ama yavaş. Hira ne ara başladın? Söyle başladığını.
Hira böyle yapıyor işte arkadaşlar. Hep böyle başlamadan söylüyor.
Aa kutu buldum.
Sonra biz tedirgin oluyoruz.
Ben kutu buldum. Öf ya, oyalandım bir de.
Bir de oyalandım diyor Bora. Arkadaşlar şu an saklanmaya çalışıyorum. Sarı.
Sarıya bir yerdeyim ben şu an, çok güzel.
Ben de. Ama biraz turuncu, çok turuncu var yani.
Benim de
Ama dışarıları turuncu, ama dışarıları sarı.
benim de e, dışarıları sarı.
Ben sizin için yüze kadar saydım.
Tamam.
Önüme
Yo, yüze kadar saymadın.
Ara hadi.
Yemin ederim yüze kadar saydım.
O zaman bir böyle yapmışsındır o zaman.
Önüme arkam sağ sol soba saklandım.
Ben kahverengi olsa rengim.
Vallahi yine beni bulamazsın.
Benim rengim kahverengi olsa.
Hayır. Artık rengi söylemiştin. Arkadaşlar değil mi söyledi? Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın, bildirimleri açın.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açın.
Hira beni asla bulamaz.
Yanımda biri var şu an bana merhaba diyor arkadaşlar.
Hira bakmaya çalışıyor bu arada. Ben senin nerede olduğuna bakabilirim. Neredesin bakayım? Aa, o hangi renk? Sen hangi renktin?
Sarı bak.
Evet, dışları sarı. Ama sende çok az var.
Sende de az var, ben biliyorum nerede olduğunu.
Neredeyim?
Dur göstereceğim şimdi buradan. Bilmiyorum diye. Bak şuradasın.
Aa, doğru bildim valla. Mavi olsaydı keşke.
Hira sen arıyor mu? Biz de bakalım bir yandan.
Evet, bakabiliriz Hira'ya. Ama yer değiş.
Hira sen buraya gelir misin?
Ama burada ye, bu yerimizden çıkmak yok.
Hadi.
Onu söyleyeyim.
Ya git başımdan Sara.
Tamam mı?
Tamam ya.
Yerimizden çıkmak yok. Onu söyleyeyim.
Birileri bana mesaj yazıyor.
Hira benden şu an çok uzak. Sara biraz yakın. Çok yakınlaşıyor Hira. Ben niye yön veriyorsam? Hira ben senin dibindeydim sen. E, bitirdi, bitirdikten sonra saymayı. Say. E ben niye yön verdim ya kendi?
Aa, kutu buldum.
Ya birisi bana arkadaş olak mı diyor.
Ben de bulmuştum. Ben de bulmuştum.
Diyor ki arkadaş olalım mı?
Yok olma. Olmayacağım de. Sen de olmayacağım yaz.
Buradan her yeri görebilirim, o yüzden buraya çıktım.
Allah Allah, beni göremezsin ama. Sarı kolay bir yerde.
Sara'yı görebilirim.
Sarı kolay bir yerde, onu söyleyeyim. Ben olsam direkt bulurdum.
Yo ne biliyorum.
<laughs>
Sara buralarda bir yerlerde.
Ben şu an göremiyorum nereye.
Ben bak, bak benim paraya bak.
Ben olsam...
Ne kadar zengin.
Ben biliyorum nerede bak.
Ya?
Ya ama bakabiliyoruz.
Ya istemiyorum, git başımdan.
Ama zaten yer değiştiriyoruz. Ya yer değiştiremiyoruz ki.
Hira değiştirsek ya, sen benimkini göreceksin. Lütfen.
Arkadaşlar siz de lütfen diye Hira benimle yer değiştirsin.
Ben bayağıdır bekliyorum yerimde ama
Ya Hira.
Efendim.
gelmiyor Hira.
Sara gelsin ya. Sen oraya geç çünkü sen ben böyle yapmak zorunda kalıyorum ve böyle yapmaktan da hoşlanmıyorum. Lütfen. Bak sen buraya geçeceksin.
Ben orayı istemiyorum. Burası da.
Ya o zaman ben oraya geçiyorum.
Gel Bora.
Ben geldim vallahi arkadaşlar oraya. Hira'nın sesi biraz gelmeyecek. Hira sen biraz Hira sen biraz sesli konuşabilirsin.
Düştüm. Kaldım burada Boran.
Tamam.
Ben düştüm. Ben düştüm ya arkadaşlar. Ne yapacağım?
Arkadaşlar ben çok güzel bir yerdeyim. Hira beni burada asla bulamaz.
Burada kalayım mı?
Haykalamaz.
Ama düştüm.
Ama yürü koş falan öyle bir şey yap. Ben de öyle yapmıştım. Hira beni bulamaz.
Ama Hira şu an gözü açık beni görebilir.
Ya pet alsana. Pet alabiliyorsun.
Yok, ben almayacağım.
Bedava bende de o vardı.
Tamam.
Arkadaşlar bak beni burada asla bulamaz.
Saklanıyorum yerinde.
Siz olsanız. Ya git. Kiki git. Gitsene buradan Kiki.
Of Sara.
Bence ama bir süre olmalı. Bu bizi bulamayacak ki bir saat boyunca.
Evet. Tamam süre koyalım. yirmi saat yirmi yirmi dakika. yirmi yirmiye kadar otuza kadar sayalım Hira.
Ya da ebeleme de olabilir.
Ya bilem olmuyor.
Yok mu, ben de tam yerimden çıkmış ebelemeye gidiyordum.
Hangi? Ay seni görürse. Bir de yerinden kıpırdamak yok ama dışarısı.
Ben ebelemeye gidiyordum tam da ya.
Hemen ebeleyemezsin zaten.
Tamam o zaman geri döneyim.
Yerine gitmeye çalış.
Yerime gitmek çok zor.
Ya çok uzak, ben neredeyim?
Ya ebe yerine gitmiş.
Ya ya yeniden gir diyor ya.
Yeniden mi girdi? Bir şey olmaz. Saklanırsın.
Saklanamam.
Ebelemek olsun artık ya. Ben ebelemeye gideceğim.
Hayır ebelemek. Tamam.
Saniye bitti bence artık. Çok aradı.
Evet. Çok arada o yüzden artık ebeleyebiliyorsun.
Ben geliyorum.
Zaten öyle olması lazım.
Saklambaç normalde öyle değil ama.
Şu an sabah mı akşam mı?
Şu an sabah.
O zaman ben sizin ben ikinizden birinin dünyasına geleceğim. Yani yerine.
Bende de sabah Boran.
Ben gidiyorum Hira sizin yanına.
Ama Sara.
Hira ben de geliyorum.
Sara seni gördüm.
Neredeyim?
Siz ikiniz aynı yerdesiniz ya. Yani ayrılmıyorsunuz.
Buradayım ben.
Sara, senin aynını gördüm.
Ama ismim zaten değişik benim onda.
Hira şu an ben ebeleyeceğim.
İsmim Sevinci.
Hira seni ebeleyeceğim. Çünkü ben doğdum.
Hayır, ebelemek yok. Şimdi Hira yeniden ebe mi olacak?
Ebe. Bilmiyorum.
Neredesiniz?
Hadi süren bitmişti zaten.
Evet, o yüzden biz kazandık galiba. Çünkü bizi bulamadı.
Şimdi başka bir ebe olacak.
Evet.
Boran'la ben sen yapıyoruz Boran'a taş kağıt makas. Çünkü Hira oldu, o olmayacak.
Taş, kağıt.
Bir de bitsin bence.
Tamam. Ay iki. Taş.
Kağıt, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Sanki bir
Taş,
Taş,
şeyin sonunu
kağıt,
kağıt, makas.
bitirdim.
makas.
Bir.
İki.
Ay bir.
Ta.
Bir oldun ya.
İşte iki de bitiyor. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
İki de bitiyor.
Ya öf ya ben ebeyim.
Hadi. Ben kahverengi diyorum.
Hmm, ben
Ne saklanmaya gidiyorum ya.
yeşil diyorum.
Bekle.
Boran bence çok kolay bulur bizi.
Yeşil diyorum.
Zaten ben kolayca bulurum ben size.
Ama bayağı bir sahip.
altmışa kadar sayacağız.
Yeşil mi dedim?
Bir.
Bence beni takip et.
Tamam.
Yeşil bir yer biliyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Aa, ben orayı
Ben de oraya gidiyorum.
yedi, sekiz, dokuz.
oraya ben gideceğim.
Gel, çok güzel bir yer var.
Hayır, direkt ışınlanayım ben. Neden ışınlanmadım?
Ya öyle bir şey mi var? Bilsem ben de yapardım. Benim az önce gördüğüm bir yer var, oraya gideceğim. Bence gel sen de.
Ben ise buraya daha güzel bir yer.
Bak gel gel beni takip et bence.
Hayır.
Bak beni dinle, çok güzel bir yer var. Bak burada kahverengiler var. Ben de buraya geliyordum. Ama buraya çıkamıyoruz. Zor yani.
Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebedir.
Çok yavaş saydın.
Çok hızlı saydın, yeniden say.
Yo. Saydım sence.
Ben çok güzel bir yere saklandım. Hiç bulamayacak baksana.
Neredesiniz?
Beni daha hiç bulamayacak.
Ben oraya saklanacaktım.
Ben önce Hira'yı arayayım. Hira daha kolay bir yerdedir. Çünkü onların rengi yeşil. Zaten duvar o dışarılarda bir yerde. Zaten herkes öyle.
Ama şu an benim önümde kahverengi var. Üst, üst ve altımda da yeşil var.
Yeşil var. O zaman Hira sen, ben seni vallahi biraz kaybettin diye sayarım.
Yine kıpırdama.
Çünkü hap, çünkü bir yere girmiş gibi oluyor.
Ben Baran'a bakacağım. Nereye geldiyse artık. Baran neredesin?
Kaçamazsın bile. Zaten kaçamazsın. Gelsen bile.
Hiç nerede olduğunu gör anlamadım şu.
Buradayım Hira. Hira ya arıyorum.
He. Yine sakın kıpırdama.
Bu kıpırdarsan eleniyor Hira. Yerinden çıkarsa yani.
Hira'ya yaklaştım gibi. Ben o yeri biliyorum ama neresiydi onu hatırlamıyorum. Hira. Nerede Sara ya?
Yerinden kıpırdamayın.
Vallahi beni hiç bulamayacaksın.
Ağacın üstündesin.
Ha.
Yok artık o kadar çıkamaz.
Evet.
Ne bileyim. Yoksunuz.
Seni <laughs> bulamaz. Beni hiç bulamaz. Baksana neredeyim.
Bize hani bizi kolayca bulur diyordun.
Ben daha zor bir yerdeyim.
Ben daha zorum aslında.
Zaten sen benim direkt üstümdesin. Bak gölgeni görüyorum.
Kimin?
Hayır.
Hira nerede ya? Hira, İkiniz de çok zor. Ben yeşil yerleri arıyorum bu arada. Kahverengi değil.
Kahverengi çok yok ki zaten.
Mesela ağaç dalının üzerinde olabilir.
Toprakta olabilirim. Çok yer var aslında yine. Hadi süren azalıyor bence.
Ya o, ya o kadar olmadı.
Bayağı bir oldu.
Çünkü ben düştüm bir de bilerek. O da var.
Ya ben buradan çıkamıyorum. Öyle bir şey de var.
Vallahi yerinden çıkarsan vallahi eğleniyorsun.
Çıkmıyorum ki,
Ya
O, o
çıkamıyorum.
Sara sana para ya da zümrüt verecek.
kişiye B oluyor. Ya neredesiniz ya?
Hı.
Ya P, P K X D yazan yerde misiniz?
Ne?
Arkadaşlar ya ne diyorlar bunlar?
Ee, bir şeyler diyordu Hira bana. Yerini söyledi.
Kutu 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 penseyi buldum. Kutu kutu buldum.
Ay Burhan neredesin?
Kutu buldum.
Sen çok yavaşsın. Bizi bulamayacaksın.
Kutu çünkü kutu buldum. Ben ne yapayım? Kutuyu almayayım mı?
Allah.
Hmm, yeşil yer. Zaten en çok yeşil yer var herhalde.
<laughs> Kes.
Ya bakmayın o kadar ya.
Bakabiliriz. Sadece ki zaten yerimizden kıpırdayamıyoruz ki zaten.
Hira da izin vermiyordu.
Sadece bakalım yani.
Bari biraz yön verin ya.
Bu taraftayız, tamam mı?
Hira'ya bu taraf mı?
Aha, oradayız.
Tamam.
Ya neden verdin?
Sadece öbür adada olduğumuzu dedim.
Bizi bulacak ama öyle.
Hayır, öbür adadayız. Ebe ol, ebelediğimiz ada değil, öbürü. Burada değiliz.
Neredeyiz?
Buradayız. Bu park gibi yerdeyiz.
Burada mı?
Hı.
Bakayım. Evet, oradan şu tarafa git.
Bir yere gitsin işte. O kadar da ipucu verme. Çok kolay olur.
Kahverengi galiba ben Sara'yı bulacağım. Buralarda bir yerdedir.
Bunun altında kesin.
<laughs> Ortada.
Yo, buranın üstünde de olabilirim ki kahverengi bu da.
Bu da kim?
Burası da yeşil. Ben de orada olabilirim.
Yok bu başkasıymış. Hira sandım bir anda. Arkadaşlar. O kadar bakıyorsunuz ki gözlerim ağrıdı.
Hadi süren azalıyor. yirmi dakika olunca süren bitiyor bu arada.
Dakika. Aa! Buldum. Buldum. Hira seni buldum.
Evet.
Buldum, buradasın.
Zor bir yere saklanmışım değil mi?
Beni de bul.
Kahverengi değil ki orası pek.
Yo, yeşil burası bak.
Evet.
Sara yanına gelebilir miyim?
Hayır gelme, görürsün beni.
Hı. Kahverengi bak bu ağacın bir yerlerine de girmiş olabilir.
Aa, keşke bunu girseydim.
O giremezsin ki.
Süren bitti. Bak neredeydim.
Nerede?
Bak buradaydım.
Ya. Tamam şimdi Sara ebe.
Çok zor bir yer. Ama düştüm aşağı.
Sa Sara ebe.
Ben mi ebeyim?
Sara. Evet.
Evet.
Ben ebe oldum ya şimdi. Hira da oldu.
İkimiz de, ikimiz de ebe olduğumuz için.
Ha. Ha ben de sandım ebelenen ebe oluyor.
Yani hile olacaktı yoksa yine.
Evet.
Başlangıç yerine gelin yine.
Aa, kutu gördüm bir saniye.
Ya Allah Allah sen kutunun peşine düştün.
Işınlanma nasıl oluyor?
Of, sen ışınlanmadan yürüyerek gel Sara.
Öf, bir saat gelemiyorum.
Ya gelmişsin yoksa yere gidersin.
Yine de.
Melek. Hadi başlangıç.
Göster bana da.
Ay.
Bana da göster Hira ya. Ben
Ya o zaman yapmam bak. Beş saat yürü de gel.
Hadi bak dakika geçiyor.
Ee, siz biliyorsunuz, siz gidebiliyorsunuz da ben niye gidemiyorum?
Gitme.
Hile olur o zaman.
Beş saat yürü.
Belki ben yürümek istemiyorum.
Gördüm seni. Ya telefonu bıraksana.
Ya bir dur. Şey yapıyorum.
Bak dakika geçiyor. Hira gidecek.
Ben şu an reklamdaydı. Bilerek olmadı.
Hadi gel.
Sayıyorum. Siz renk seçin.
Oraya değil.
Bir şey olmaz, burası da olur.
Bekle, renkleri söylüyoruz.
Aynı şey.
Mavi.
Hmm. Ben de mavi.
Ama benim gittiğim yere saklanmayacaksın.
Tamam, saymaya başla.
Hadi. Tamam.
Burada görmüyorum. Hemen demeyi görüyorsun.
Karakterini de kapat.
Ne?
Karakterini de kapat.
Zaten görmüyorum ki bak.
Tamam hadi kapatma.
Ben harika bir yere tırmanacağım. Beni asla bulamayacak. Hira bak ben nereye gideceğim. Göreceksin. Burası değil tabii ki. Sara beni imkansız bulamaz.
Ben orada değilim ama daha güzel bir yerdeyim bak.
Hira ben daha güzel. Aa, burada da kutu varmış.
elli, elli bir,
Kaçtı? Ben zaten çok zor bir yerdeyim.
elli sekiz, elli dokuz, altmış.
Mış.
Geliyorum.
Bir dakika ya, bir dakika. Şuraya tırmanamadım bir türlü mavi yere. Hira tırmansana.
Ay bu ne?
Ben de tırmanamam şu anda.
Heh. Geliyorum.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
He yok öyle.
Tamam tamam, zaten çıktı.
Sen bizi beklememiştin. Değil mi?
Sen iki, sen onar onar mı saydın?
Yok.
Ben vallahi çok güzel bir yerdeyim. Beni asla bulamaz.
Ben daha güzel, çok eğleniyorum.
Bak bana bak sen nasıl. Burada beni bulabilir miydin?
Kıpırdamayın ha. Hile oldu.
<laughs> Kıpırdamıyoruz zaten. Zaten ben kıpırdarsam düşerim.
Ben ben yerimde duramıyorum ama yerimi değiştirmiyorum.
Amira da zor bir yerde. Ama en zor benimki valla. Değil mi Hira?
Düştüm aşağı ben.
Hira'ya yaklaştın şu an. Benden çok uzaksın. Bak sana ipucu veriyorum.
Hira'nın rengi neydi?
Ee, mavi. On, ikimizin de mavi.
Ne ipucusu?
Bak mesela e, şey şöyle bir ipucu. İkimiz aynı yer. Şu an benden çok uzaksın, Hira'ya yakınsın. Şu an çok yakınsın.
Sen görüyor musun beni?
Görüyorum.
Ha Hira, gördüm seni.
Ne?
Ben görüyorum seni.
Buradaki Hira değil mi?
Evet Hira.
Ben oyum.
Doğru. Evet. Buldu.
Tamam, ben Boran'ı yakalayacağım.
Be- beni yakalayamazsın.
Ay azıcık güneşleneceğim.
Ben, ben, ben seni görüyorum.
Ben de.
Ama şu an göremiyorum.
Boran yanına geliyorum.
Mavi.
Görüyorum ben. Hira yanıma gelme.
Şaka yaptım ya, gelme.
Şu an görüyor musun?
Bakayım.
Görüyor.
Görüyorum. Dönüyorsun, suya girdin.
Yok.
O zaman başka. Gördüm.
O benim.
Gördüm şimdi.
Suya giren
Yaklaştım mı sana?
Tunki tuki.
Yo, hiç yaklaşmadım.
Tuni golem.
Onu söylemiyorum bir daha. Bir daha söylemiyorum.
Money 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 money.
Hira'yı gördüm.
Zaten Hira hep olacak.
Aa, evet.
Kuksi.
Zaten iyi konu yakaladı. Benimki zor bir yer olduğu için biraz yakalaman zor.
Bangi bangi kukli.
Acaba yakınlaştım mı?
O zaman o arada ben de birazcık parkur yapayım.
Ben
Param biraz çoğalmış olur.
Ben zenginim arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben zaten çok zenginim.
Evet.
Yani bir şey almam.
Boran zengin arkadaşlar.
Ebe olsam bile gidin.
Ben de zenginim ama biraz para kasayım dedim.
Zenginlerin diyarında.
Arkadaşlar en çok ben zenginim ya.
Ki buldum ben de arkadaşlar.
Arkadaşlar en çok ben zenginim. Çünkü e, şey.
Evet arkadaşlar. Daha önce yüklemiş Boran arkadaşlar. Bizden önce yüklemiş.
Arkadaşlar ben
Sonra kasmış kasmış paraları. Sonra bize diyor ki hadi gel oyun oynayalım.
Arkadaşlar şu anda ben parkur yapacağım paramın biraz fazla olması için.
Ya Allah Allah, parkur yapamazsın, hakkın yok.
Ay ben nerede bunlar ya?
Ortaya geliyorsun. Yine ortaya geliyorsun.
Biraz ipucu ver. Çok büyük maviler çok.
Bir tane ya.
Bir de ben bu oyunun yabancısıyım.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Ama çok çok var.
Hayır.
Ben sana ipucu veriyorum.
Hayır ben vereceğim Hira.
Sen
Hira söylemiyorsun, ben veriyorum.
sadece gö-
Ay ben veriyorum Hira. Çok yüksekteyim.
ama benimkini sen verdin o yüzden.
Çok.
Gökyüzüne yakın.
Hayır Hira. Hira niye söylüyorsun?
Ama sen benimkini söyledin.
Ben de kendikini söyledim.
Gökyüzüne yakın zaten tek bir yer var.
Neresi?
Yüksekte de bir yer var. Robot. Başka bir yer yok ki. Hiç başka bir yer bilmiyorum.
Belki robot, belki değil. Belki robot çıkacak, belki de çıkmayacak. Nereden biliyorsun?
Ama yanlış yerle, yer değiştirme.
Robotta mavi bir şey yok ki zaten.
Var.
Yok.
Evet var. Hira bir sürü var.
Var.
Ama ona saklanmış da olabilir, saklanmamış da olabilir.
Ama buna çıkamaz ki. Nasıl çıkacak lan?
Çıkarım. Ben, belki enerji içeceği aldım, zıpladım.
İçine girmedin değil mi? Ya o hile olur Boran ya. Ben nereden bileyim enerji içeceğini? Ha?
Almadı ki.
Eğer aldıysan hile olur ha.
Almadım almadım.
Her zaman mutlu, mızıkçılık yapıyorsun sen.
Belki oraya almadan çıktım. Kim?
Sara.
Ben mi?
Evet.
Asıl siz yapıyorsunuz. Ben daha oyunu hiç bilmiyorum bile. Siz geliyorsunuz enerji içeceği diyorsunuz.
Yes. Ya kavga değil bu, bu kavga için değil arkadaşlar, değil mi? Kavga için değil. Bu sizi eğlendirmek için.
Evet.
Eğer enerji içeceği ise bana göre hile.
Değil.
Yo içmedim ki.
İçse bile hile değil.
Mavi.
Oyunun yabancısı olabilirsin ama çok oynadın.
Çok mu oynadım? Daha sabah biraz oynadım, sonra hiç oynamadım ki.
Tamam, süren bitti.
Çok aradım.
Bayağı bir aradın hem de.
Tamam.
Süren bitti.
Göster yerini, zaten bir daha mavi diyemiyorsun. Robottaydın değil mi?
Ay buradaydım.
Neresi? Biz sana o kadar yön verdik. Sen hiç bize demedin ki bu taraftayım falan.
Ben çok yüksekteyim dedim. İpucu verdim ya.
Pekala. Enerji içeceği içmedin değil mi?
Gerçekten içmedim. Kendim tırmandım kaydıraktan.
Arkadaşlar zor bir yerdeymiş. Neyse Hira'ya be hadi sen.
Ben sana dedim.
Oraya gitmemize gerek yok.
Ama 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 Sara bak kaç dakika olduğunu söyleyeyim mi? yirmi, yirmi sekiz dakika olmuş.
Heh. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Ama yanıma gelin bir, yanıma gel.
Geliyoruz.
Yanıma gelin, orada kapatacağız. Vallahi
Ne gerek var ya?
Direkt bu, burada kapatsak bir şey olmaz mı?
ya hayır, yanıma gelmeniz lazım.
Neredesin?
Şu hiç saydığı, saydığın yerdeyim.
Işınlanayım hemen.
Saydığım yerde değilsin.
Evet, suların yanındayım.
Hemen ışınlandım.
Buraya da gelebilirdim. Buraya da gelebilirdim. Ama orası kolay olduğu için gelmedik. Zaten benimki zor bir yerdi. Çok zor.
Yukarıya çıkmıştın sadece. O zor değildi ki. Ben de çıktım ilk başta. Hadi. Görüşürüz arkadaşlar.
Neredesin? Neredesin?
Buradayım.
Böyle suratınız böyle baksa daha iyi olurdu.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.